Selam herkese, ben Baran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugün size Genshin Impact'ına neden para yatırmamanız gerektiğini göstereceğim. Hazır mısınız? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursan sevinirim. Benim için çok önemli. Abone olduysan başlıyorum. Ayaka'ya bayağı bir wish at. yetmiş küsür bir shot. Normal, tabii normal böyle şeyler. Normal, normal. Ama bence, bak bence, <laughs> ah kolum şu- bence, yani benim fikrim, şahsi fikrim olarak bence doksan wish'te çıkıyor olması birazcık fazla. From my point of view, very very expensive. Çok az wish'im var. Yani yapacak çok az şeyim kaldı. Yani onlar da gıdım gıdım verdiği için yapmıyorum. Sıkılıyorum. Ama <coughs> oh fuck. Ama baktım ki Daily Welkin'im bitmiş. Hatta bir tane de bundan alabiliyoruz. Bir tane de bundan alalım. Bir tane de bundan. Bir tane de şundan. Bir tane de bundan. Bu da üç yüz primogem verecek. Yani toplamda iki kere deneyebileceğim yani. İki kere için şu hareketi yapıyorum. Bakın. Siz yapmayın diye ben yapıyorum. Bunu unutmayın. Bu iyiliğimi unutmayın. Siz yapın diye ben, siz yapmayın diye ben yapıyorum bunu. Tamam. Dur bakayım ne kadar aldı lan benden. Hiç bakmadım. Yani beş dolar diyor ama. Yuh. Very very expensive kardeş. Şimdi bunu Primogem'e dönüştürelim. Hepsini ver ya. Zaten bir tek o işe yarıyorlar. Bildiğim kadarıyla. Şeyi almamışız. Şeyi de alalım. Daily Commission görevini de alalım. Ve sizin, sizin yorumlarınızdan bir yer seçelim. Siz de videoda yer almak istiyorsanız çıkartma yerlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Birisi demiş ki abi Chasm'ın en karanlık yerinde bas ama ismimi gizler misin demiş. Şimdi niye gizliyorum? Kimden <laughs> saklanıyorsun bilmiyorum ama ismini gizleyeceğim. Chasm'ın en karanlık yeri mi? Chasm'ın en karanlık yeri neresi ki? Şey mi acaba? İlk şurası galiba. Alt Chasm olması gerekiyor zaten her türlü. Galiba şurası dehşet karanlık diye tahmin ediyorum. Bakın görevi yaptığımız için orası aydınlanmış olabilir ama karanlık bir yer buluruz. Şey mi diyorsun? Ayaka gelip aydınlatacak falan mı beni diyorsun acaba? Ha? Chasm'ın en karanlık yeri. Şurası galiba. Oha. Gözükmüyor bile lan benim ekranımda. Lumenstone takılı da değil galiba. Harbi karanlığa doğru gidiyoruz. Bence Chasm'ın en karanlık yeri değil, dünyanın en karanlık yeri bana bu karakterin gelmesini sağlamayacak. Ben artık e, umudumu kestim. Galiba Ayaka alamayacağım. O kadar karanlık ki şu an ekranı görmüyorum. Neredeyim ki ya acaba? Da ne kadar gitmem gerekiyor acaba? Birazdan şey hatası verir. Oyunun dışına çıkıyorsun hatası verebilir. Oha harbi karanlık lan. Oo ho ho ho. Baya buraya hiç ışık vurmuyor. Önümü göremiyorum yani. Ne var ne yok bilmiyorum önümde. Tamam. Oyunun en karanlık yeri muhtemelen burası. Şuraya bakın, boşluğa çıkıyorum resmen. Tamam. Daha biraz daha çıkabiliyor muyum? Yok, bu kadar. Tamamdır. Bizim için artık oyunun en karanlık yeri burası. Hatta karakter titriyor. Oyunu bug'a sokarak çıkartacağız. Ayaka istemiyorum. Vallahi şu namus meselesi olan elli elliyi bir bitirmek istiyorum artık. Gelmiyormuş. Kıyameti kopartırım. on bir. Yani altmış altı. Galiba burası altmış altı oluyor. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş yedinciyi atacağım. Bak. Bayağıdır turuncu görmüyorum. yetmiş yedi. Bayağıdır turuncu görmüyorum. Bayağıdır turuncu görmüyorum. yetmiş yedide de bunu aldık.
Tamam. Sakin. Sıkıntı yok. yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. Hangi ilmiş bir bakalım. yetmiş sekiz Karabük. Bak Karabük. Gel artık. yüzde elli elimi kaybedeyim. Ayaka mayaka istemiyorum. Cin çıksın ya. Çıkıyor mu bilmiyorum. Cin çıksın ya. Yani hiç istemediğim bir şey çıksın. Ama yüzde elli elli kaybedeyim artık. Hadi. yetmiş sekiz. Ulan Karabük. Ulan Karabük. Galiba yani seksene kadar yolu var bunun. Tamam, şimdi Kilis var sırada. yetmiş dokuz. Bak yapma. Bak yapma. Bu kadar da değil. Hayır. yetmiş dokuz yapma bak. yetmiş dokuzda mı? <laughs> Galiba doksanda alacağım. Lan oyun yapımcıları videomu mu mu izliyor? Ne yapıyor lan? Olmuşum. Osmaniye. Bak Osmaniye. Çık artık. Osmaniye. Çıkacaksın. Osmaniye. Kafayı yersin. Evet, günaydın herkese. Sabahın sekizinde mesaimden önce bir kalkıp iş atayım dedim. Son işimi atacağım ama bilin bakalım ne eksik? Primo gemim eksik. Tamam, bir tane kedi yakalayıp um, beyaz en güzel kedilerden birini yakalayıp galiba bir Primogem aldım galiba. Bakayım. Oh tamam, almışız. sekseninci wish. Neresiydi? Kilis miydi? Osmaniye miydi? Artık yeter. Bıktım vallahi bıktım ya. Turuncu görememekten çürüdüm artık. Ha buna da gelmedi, şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Neyse ben işe kaçıyorum. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar da hoşça kalın.